Uf, nerede kaldı bu çocuklar ya? Parfümümü sıkacağım daha. Anne, ben geldim. Kardeşim nerede? Kitabımı aldın değil mi? Aldım oğlum, aldım da neden bu kadar abartıyorsun ki? Anne, kitap benim için çok önemli. Biliyorsun kitap okumayı çok seviyorum. Ah tamam oğlum, tamam Pengu. Üf, nerede kaldı bu kız ya? Minicik parfüm getirecek. Öleceğim artık. Anne ya öf, senin yüzünden beğeni kasamıyorum. Nedenmiş kızım? Aa, gene çekin fotoğrafını. Ben senin fotoğrafından bir şey mi oluyorum? Hayır anne. Ben şimdi sokakta çekinseydim 10 abone olacaktım. Ama merdivenlerde çekindiğim için 9 abone aldım. Kızım bir şeyin ne farkı var? Öf anne öf, çok farkı var. Her şeye böyle yapıyorsun, beğeni kasamıyorum. Üf, Çilek benden daha çok beğeni kasıyor. Ah kızım, pikniğe gidiyoruz. Ne bilgisayarıymış hem. Üf, babanız nerede kaldı ya? Üf, ne yapacağız şimdi biz? Oğlum çekil çekil. Araba geliyor. Ah. Hadi çocuklar arabaya toplanın. Bisikleti de koyarız şimdi arabaya. Tamam, ben bisikleti getiriyorum. Ama bilgisayarım da yanlış kamera çekerse bunu da götüreyim bari. Çocuklar istediğiniz oldu mu bari? Sonunda geldik işte. Aynen. Üf, hadi ya, şurası iyi mi acaba? Yok yok, orası çok kapı önü. Şuraya geçelim en iyisi. Ama orası da çok orta baba. Benim için hiçbir şey fark etmez. İstersek banka bile oturalım. İyi o zaman oradaki yer. Aynen aynen iyi. Hadi serelim örtüyü. Kızım kalk da örtüyü serelim. Dur anne, sessiz ol, video çekiyorum. Arkadaşlar sonra. Aa yeter be, in şuradan. Ne itliyorsun ya, al şu bilgisayarını da. Üf, sinirlendim. Anneciğim hadi serelim. Tamam oğlum. Aa, götür. Hadi siz ikiniz serin. Tamam biz serelim. Ben de orada eşyalara bakayım. Kayıp var mı? Düzenli mi? Unuttuğumuz var mı?
Bakayım kitap burada. Of, çok da büyük yorganmış. Ne yorganı ya? Dilim sürüştü baba, ne yapayım of. Ya, düştüm. Neden köpekle aldın ki? Kuşla alsaydın keşke. Nedenmiş? Evde en çok kuş var. Hayır bir kere. Ben geldim. Bilgisayarsız canım sıkılıyor. Ay al kızım, bilgisayarını getirdim. Ha, bilgisayar. Çok sevindim, çok sevindim, çok sevindim. Hop, alayım, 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 alayım. Ah hemen de, hemen de, hemen de. Yemek ne tatlım? Ne? Yemek yemeyeceğiz ki. Aa, evet piknik dedim. Böyle ne bileyim çocuklar oynasın dedim. Aa, tabii ki de baba. Koçum benim. Geçeyim şöyle. Ay kafam ters döndü. Dur ben kitabımı alıp geliyorum. Av düştüm. Geldim. Dur. Dur, dur, dur. Sonra öyle oldu. Ha şunlara bak, yüzümüze bile bakmıyorlar. En azından Pengu iyi yapıyor. Kitap okumak sağlıklı. Bu kızın yaptığına bak. Öf. Güya onları parka getirmiştik. Evde de aynısını yapsalar aynı olacak. Ama illaki parkta olacakmış. Anne ya burada hava alıyoruz. Bak en azından bari kız cevap veriyor. Cevap bile vermiyor. Nasıl dalıyorsun oğlum kitaba ya? Öf. Ah, uzanayım bari birazcık. Ben oyuncağımı aldım. Kardeşiminkini de getirdim hem. Tamam kardeşine vereyim onu kızım. Öf, şemsiyeli şey nerede? Üf, onu getirecektim değil mi? Bir olmadı şu iş. Ah kızım ah. Şu telefonu da her yere götürüyorsun ya. Anne bir de kıpırdama, fotoğraf çekiyorum. Bakın teyze. Üf, bugün de ne güzel güneş var değil mi ya? Ya bakın diyorum, bakın bakın. He tamam bakıyoruz. Wow, çok eğlenceli. Wow. Öf yeter artık ya. Canım sıkıldı. Of kapatacağım şunu. Şarjı da bitti. Tahmin etmiştim şarjı biteceğini. Yoksa sen onu elinden bırakmazdın ki. Tabii ki anne, çok iyi biliyorsun. Tanıyorsun beni. Ben birazcık dolaşıyorum.
Aa Maviş. Aa Krem, sen burada mıydın? Evet. Kızım o kim? Anne sınıf arkadaşımız. Bu ne? Oyuncağım vardı da paketle hala açacaktım. Babam bana yılbaşı hediyesi verdi. Noel Baba şarkı söylüyor. Gitar çalıyor. Aa çok güzel. Açalım mı? Olur. Hadi video çekelim. Herkese merhaba. Durun. Bak şimdi videoya bakacağım, tamam mı? Dur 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 dur. Şöyle ayağa kalk. Yatsam. Ne alaka?